TürkSat uydularının da e, sabit kapsam alanı vardır ve kapsam alanı hizmet verir. E, en son e, yaptığımız yatırımlarla beş A beş B uydularımız iki yıl önce hizmet vermeye başladılar. Farklı frekans bantlarında hem T V yayıncılığı hem de özellikle veri haberleşmesi alanında ciddi kapasite artışı gerçekleştirdik. Ve önümüzdeki e, aylarda da e, TürkSat altı A uydusuna kavuşmayı bekliyoruz. TürkSat altı A uydusu çok e, aslında hikayesi farklı ve e, bu ülke için gerçekten çok önemli bir proje. Yaklaşık on yıl önce başlatılan, Sayın Cumhurbaşkanımızın imzaladığı bir törenle başlatılan, ben başından sonuna kadar içinde bulundum bu projenin. O yüzden e, tüm detaylarını biliyorum. E, gerçekten on yıla yakın zorlu bir süreçten geçti ve e, hamdolsun tüm e, çalışmalar tamamlandı. E, kendi mühendislerimizin tasarlan, tasarladığı, üstündeki yazılımları bizim geliştirdiğimiz, yer, yer sistemleri yazılımı bizim geliştirdiğimiz, üzerinde otuzdan fazla ekipmanın bu Türkiye'de geliştirildiği bir haberleşme uydusundan bahsediyoruz. Ve e, ciddi oranda yüksek bir yerlilik oranına sahip. E, e, TUSAŞ'taki Uzay Sistemleri Entegrasyon Test Merkezi'nde bütün testleri entegrasyonu yapıldı. Bu da ülkemiz adına çok büyük bir kazanç. USET e, çok önemli bir tesis. Uzay faaliyetlerinin gerçekleştirmesi için tesisleşme çok önemli ve bizde de gerçekten çok e, kaliteli, çok önemli bir tesis var e, TUSAŞ bünyesinde. TürkSat olarak da biz e, büyük bir finansal katkıda bulunmuştuk bu tesis hayata geçerken. altı A uydusu e, şu anda hazır e, USET tesisinde. Haziran ayı başında e, Florida'ya gönderilecek, nakliyesi yapılacak. Temmuz'un ikinci haftası şu andaki planlama. Temmuz'un ikinci haftasında hava şartlarının el verdiği bir gün içerisinde e, inşallah uzaya gönderilecek.